Arada sırada aklıma geliyor. Geldiği gibi de gitmeyi biliyor. Beni öldürüyor, beni öldürüyor. Arkadaşlar ya, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Aa, kapı çaldı, bir dakika Efe Berke. Lan! Lan!
Sen de kimsin?
Lan asıl sen de kimsin? Sen Efe bensin.
Sen, sen nasıl nasıl olabiliyor?
Ya sahte misin sen?
Ya kopya Efe, git buradan git.
Sen git ya. Allah Allah, burası benim evim kardeşim. Ben buradaydım. Sen sonra geldin. Demek ki sen sahtesin.
Sen sahtesin. Bana bak. Ben Efe Berke'yim. Sen kopya Efe Berke'sin.
Hadi lan oradan.
Ben gidiyorum.
Yalan söyleme. Ya çık evimden çabuk, yoksa polis çağırırım. Oğlum bak seni döverim.
Ya git.
Aaaa! Aa!
Ya gel.
Aa! Lan.
Lan gitsene. Lan git.
Lan oğlum seni öyle.
Seni var ya kafanı kafanı kırarım senin. Ben Efe Berke'yim.
Ben senin kafanı kırarım.
Efe Berke gücü. Gel lan buraya gel.
Aa! Ah!
Gel.
Ah!
Ah, Efe Berke gücüyle seni döveceğim şimdi.
Ah! Ah! Oğlum al lan.
Ah, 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 ay.
Al lan. Al lan. Al lan sen kimsin?
Kimsecikler bana bir şey yapamaz.
Oo!
Gel Efe Berke gücü.
Ne görürsün sen, görürsün, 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 görürsün.
Hı, ah.
Efe Berke gücü.
Gücü.
Aa!
Aa.
Aa!
Aa.
Ulan hain hapsi.
Allah Allah. Lan size ne oldu bakalım Efe Berke? Ulan Berke ki Efe Berke.
Arkadaşlar bu doktorun sesi niye böyle ya?
Aa.
Doktor sen bize dalga mı geçiyorsun?
Aa.
O ses neydi öyle ince ince? Tövbe tövbe ya.
Na- nasıl deyince ne diyorsun sen ya?
Gayet ince. Ee, kaçalım buradan, bu doktor sanırım helyum yutmuş, gel. Gel. Arkadaşlar ne garip bir doktor bu ya. O her yeri bağırıyor. Oğlum bak sahte Efe Berke.
Aa. Sen, sen Efe Berke'sin, ben Efe Berke'yim.
Başımdan git diyoruz, gitmiyorsun. Git.
Nasıl oluyor?
Ben gerçek Efe Berke'yim tabii ki de.
Dur dur dur. Ben senin kendi evini buldum. Senin evin burası. Git evine hadi.
Hadi lan oradan, orası benim evim. Sen senin evin burası asıl. Ya biz büyücüye gidelim en iyisi.
Hadi hadi. Evine git. Büyücü büyücü.
Büyücü büyücü.
Şuna söyle, şuna söyle evine gitsin.
Yardım et kardeşim, yardım et. Bu bu bu, bu Efe Berke değil, benimmiş gibi hareketler yapıyor. Benmiş gibi davranıyor. Bunu, bunu nasıl çözeceğiz?
Allah Allah. Efe Berke sen de Efe Berke'sin, o da Efe Berke. Biz bunu nasıl anlayacağız şimdi?
Ya işte nasıl anlayacağız? Ben de sana onu soruyorum kardeşim, nasıl anlayacağız?
Gerçek Efe Berke benim. Bak beni tanıyorsun işte büyücü.
Hayır, beni tanıyorsun asıl ya.
Oo, seni tanıyorum evet, sen Efe Berke'sin. Vay, o da evet Efe Berke.
Ha, ne oldu ne oldu ha, ne oldu?
Ya asıl Efe Berke benim. Tamam mı? Hadi git buradan.
Ya, e, ya doktor ne yapacağız? Ay büyücü ne yapacağız? Bize bir şey söyle dostum. Para veririm bak sana.
Hı, şimdi ikinize, ikinize Hamosto büyüsü yapacağım. Hamosto büyüsü e, paralel evrendeki bir eğer kopyan geldiyse onun gerçek olup olmadığını anlatacak. Anladın mı bakalım Efe Berke?
Ha, Ee, çok anlamadım ama olsun. Sen yani yap gitsin.
Tamamdır. Yapıyorum. Hıhtabato, Hosto Mostro, Efe Berkeler, paralel evrene gelsin yo.
Eee ne oldu şimdi?
Ah, ah, bana bir şey oluyor.
Lan hayır ne oldu bak. Demek ki gerçek Efe Berke sen değilmişsin.
Ah. Ah, şaka yaptım, şaka yaptım. Hiçbir şey olmamıştı ki. <laughs>
Ya ulan ya. Ya bir hani olacaktı?
Vallahi bu e, gerçek Efe Berkeler. Ben sen sahte Efe Berke'sin. Git lan buradan.
Oğlum bak ne diyorsun bak senin büyücünü şimdi burada havaya fırlatırım ya.
Git buradan. Git buradan.
Lan konuşma!
Efe Berke yaklaşma bana. Yaklaşma bana.
Allah Allah ya.
Aha aha, gerçek Efe Berke benimki. Aha aha, gerçek Efe Berke benimki.
Korumalar şu diğer Efe Berke'yi almayın. Allah Allah ya.
Ee, patron o da Efe Berke.
Ya kardeşim siz bugün helyum, helyum mu yuttunuz? Bu sesleriniz de böyle ya.
Patron, patron. Kafayı mı yedin?
Efendim efendim. Yo yemedim.
Patron da Efe Berke. İkiniz de Efe Berke'siniz. Hanginizi içeri alayım?
Bunu alma bunu alma ben al. Lan yürü git.
Patron o da, o da Efe Berke.
Onu alma bu kötü Efe Berke diyorum sana.
Hayır, gerçek Efe Berke, onu almayın, onu almayın.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Aha aha, <laughs> beni de içeri alıyorlar bak. Çünkü ben gerçek Efe Berke'yim.
Oğlum bak kapıyı da kilitlettirme.
Gerçek Efe Berke'yim ben.
Ya bak hamsi böyle. Harbi senin kafana şimdi geçireceğim.
Neyse şu dolaptaki bütün yemekleri yiyeceğim.
Yoktu ki dolapta yemek. Ne yiyorsun şu an?
Şunu yiyeceğim.
O domates çorbası lan, domates çorbası niye yiyorsun?
Ah, havuçları da yiyeceğim. Ah, ah.
Allah'ın ayısı ya, Allah'ın ayısı ya. Ya arkadaşlar ben gerçek Efe Berke'yim. Birisi bana bir şey söylesin. Yorumlarda yazın ben gerçek Efe Berke'yim.
Hayır, hayır. Gerçek Efe Berke değilsin. Evet arkadaşlar, gerçek Efe Berke benim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu sahte Efe Berke.
Ulan hamsi boylu var ya seni harbi kafanı kıracağım şimdi.
La git, la git, la git.
Lan!
Git.
Oğlum çıldırtma beni bak şimdi.
Efe gücü. Aa.
Aa, ah, ah, ah.
Aa. Ah.
Bak oğlum beni çıldırtma, beni çıldırtma.
Ya, ooo. Efe Berke gücü. Neredesin? Neredesin?
Ya of, ben okula gidiyorum. Sus, sus konuşma. Okula gideceğim, çıldırttınız beni ya. Allah Allah, Allah Allah.
Ben de gideceğim okula.
Lan gelme okula ya, Allah Allah ya. Hep peşime takip edin.
Hmm, uçma gücü.
Ya yeter artık ha. Mustafa hocam merhaba.
Mustafa hocam, Mustafa hocam merhaba.
Ya oğlum git artık git.
Lan ne oluyor lan burada? İki tane Efe Berke mi?
Evet. Bir tanesine dayanamıyordunuz, iki tane geldi.
Hayır, bu gerçek, bu sahte olan, bu sahte olan.
Ya hayır bu sahte, bu sahte, bu sahte.
Ben gerçekim.
Allah Allah. Bu işte bir terslik var bakalım. Şimdi matematik sorusundan hanginizin gerçek Efe Berke olduğunu anlayacağım.
Tamam sor.
beş kere beş kaçtır?
on beş.
yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş.
Evet, evet. Yani benim, benim solumdaki olan büyük ihtimalle gerçek Efe Berke değil. Çünkü Efe Berke matematik sorularını hayatta bilemez.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu ha?
Hayır, hayır, ben gerçek Efe Berke'yim. Matematik sorularını her zaman iyi bilirim.
Ne oldu ne oldu ha ne oldu?
Yok, yok çocuğum. Hiçbir zaman Efe Berke gerçek bilemez. Çünkü Efe Berke ufaktan böyle yani e, düşük zekalı bir şeyimiz yani. Düşük zekalı.
Öyle bir şey yok, hayırdır ya. Tembeliz membeliz ama düşük zekalı falan değiliz.
<laughs> Ben zekiyim, sen, sen zeki değilsin. <laughs>
Oğlum konuşma bak, harbi senin burnunu kırarım ha.
Ne kırıyorsun lan? Lan ben gerçek Efe Berke'yim. Şimdi güçlerimi kullanırsam bir, bir, senin her yerini kırarım ben de.
Ya yeter artık ha, beni çıldırtma lan. Vallahi çıldırırsam.
Aa, öyle oldu ha?
Öyle oldu tabi. Saldırırım vallahi ha.
Öyle oldu ha?
Çıldırtmayın beni. Aa, sen de sana geldi geçen yılda. Oha o neydi arkadaşlar? Kim ne konuştu? Lan gel buraya, kalk kalk. Gel buraya gel. Gel seni bir yakalayayım da sen gör. Seni hain ukala seni ha.
Beni yakalayamazsın. Ben şimdi uçuyorum. Efe Berke gücü.
Aa, Efe Berke gücü.
Ah. Ah, ah, ah. Kafama kılıç da vurdu.
Oğlum bak yeter artık. Yeter artık, bıktım senden. Bıktım senden.
O çok seni var ya.
Oh.
Ah.
Oh. Oh.
Gel buraya. Gel.
Oh.
Ah.
Oh.
Oha, öyle mi? Iıı, süper magma gücüm.
Hop.
Ah, ah, ah.
Oh.
Neyse ben gidiyorum.
Ah, seni var ya bir yakalarsam, seni bir yakalarsam elime geçirsem var ya sana gösteririm.
Müdürüm. Müdürüm, müdürüm, bakın müdürüm. Bana vuruyor bu çocuk. Şiddet uyguluyor. Bunu disipline gönderin.
Allah Allah, sana vuruyor ha? Hangi çocuk vuruyormuş bakalım? Gelsin bakalım buraya.
Geldik kardeş, hayırdır?
Gel buraya gel gel. Bu çocuk bana vuruyor.
Allah Allah, bu da Efe Berke, bu da Efe Berke. Hanginiz birbirinize vuruyor?
Evet bu birazdan layık yer Efe Berke.
Bu vuruyor, bu vuruyor. Bu vuruyor, bu, bu vuruyor, bu vuruyor.
Aa, sana bak yakalayacağım seni şimdi. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Bu asıl, asıl bu vuruyor.
Aa, ah.
Allah Allah, İkinize de disiplin veriyorum. Çıkın lan odamdan, çıkın.
Aa, seni var ya hamsi böyle.
Aa, ya, ah, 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 kaçmam lazım.
Gel buraya gel.
Lan, lan, lan kaçmam lazım. Lan, lan kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Gel buraya gel.
Ah,
Seni var ya bir yakaladım mı sen bittin.
ah, ah, ah. Eh, eh.
Gel buraya gel.
Allah, ah, ah, götüme vurdu.
Oğlum. Oğlum hain mi hamsi seni ha?
Gel, gel lan buraya, gel buraya, gel. Gel, sen nasıl bana vurursun lan? Lan, ben koskocaman Efe Berke'yim lan, koskocaman Efe Berke'yim.
Aa, ah.
Gel buraya.
Aa, ah, ah.
Aa.
Yeter artık, bıktım senden. Git artık bu şehirden git.
Heh, heh.
Sen sahte bir Berke'sin.
Gitmeyeceğim.
Bak gösterdin kendini.
Gitmeyeceğim.
Sen görürsün, ben seni nasıl gönderiyorum sen görürsün. Ah.
Gönderemezsin beni.
Göndereceğim, görürsün de görürsün. Efe Berke ailesi bana güç verin. Kanala abone olup video like atın. Şunu şehirden gönderelim. Yoksa bu benim sahteliklerimle böyle her şeyi yapacak. Vallahi uğraşamayız arkadaşlar. Çabuk gel bana hemen acilen yani. Gel, gel yardım edin arkadaşlar. Kanala abone olup video like atın. Bunu göndermemiz lazım. Bakın orada. Bunu patlatmamız lazım. Bir şekilde bir şey yapmamız lazım. Eğer kanala abone olup video like atarsanız onları yok, onu yakalayabileceğim.
Pislikler size, pislikler. Bu şehirden ikinizi de gönder. İkinizi de bu şehirden gönderirim. Artık benim korumam falan değilsiniz. Hadi gidin bakalım bu şehirden.
Hayır korumur.
Ya patron, patron bizim çocuklarımız var. Ne yapıyorsun?
Hayır gitmeyeceksiniz. İzin vermiyorum.
Ben anlamam çocuklarınızı falan. Ya bu gerçek Efe Berke değil. Gidin şehirden.
Ah! Arkadaşlar geldi. Aa!
Ya beni öldüremezsin.
Efe Berke gücü.
Aa!
Ah. Bakın gerçek Efe Berke benim. Gördünüz mü? Sonunda. Oh arkadaşlar ya. Vallahi çok uzun oldu. Zor oldu. Geç oldu ama hallettik ya. Ya bu Yusuf hamsisi nerede? Bu Yusuf hamsisi nerede? Ben asıl onu merak ediyorum. Yusuf!
Ne oluyor bu sesler de ne böyle?
Lan sen neredesin ya? Sen neredesin ya?
Uyuyordum.
Sahte Efe Berke geldi. Şehri altı üst etti. Ben de sonunda...
Ya he he aynen aynen. He, he.
Ya arkadaşlar.
Neyse ben burada.
İnandıramayacağız zaten. Yapacak bir şey yok. Neyse Efe Berke ailesi. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sağ soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hala benim sınırsız. Görüşmek üzere. Ve bay bay. Her gün on altı sıfır sıfırda yeni video.